Allah rızasını kazanmamız için vesile olacak birkaç güzel amelden bahsetmek istiyorum. Bunlar Allah'ı zikretmek, namaz kılmak, Kur'an'ı tilavet etmek, ibadet etmek, sadaka vermek, yetimlere bakmak. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi olarak kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve güzel maskenler vaat etmiştir. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. İşte büyük bahtiyarlık da odur. Tevbe suresi yetmiş ikinci ayet. Hiçbir insan Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye tabi olmadan Resulullah'ı örnek hayatıyla istikametlenmeden Allah'ın sevip razı olduğu kamil bir mümin olamaz. İnsan dünyada kimi seviyorsa ahirette onun yanında olacaktır. Bir kimse Resulullah Efendimiz'i kıyameti sorunca kıyamet için ne hazırlık yaptın buyurdu. Allah'ın ve Resulünün sevgisini hazırladım dedi. Kıyamette sevdiklerinle beraber olursun buyurdu.